Herkese merhaba sevgili dostlar. New Optimum İnşaat kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Aydın Didim Cumhuriyet Mahallesi'nde ikinci kat üç artı birin tanıtımını yapacağız dostlar. Cumhuriyet Mahallesi'nde merkezi konumda bir üç artı birimiz var burada. Hemen kültür merkezinin altındayız lokasyon olarak. Merkeze, pazara vesaire yürüme mesafesinde. Aynı şekilde cumartesi pazarına yürüme mesafesinde. Dostlar burada bir üç artı bir ara katın tanıtımını yapacağız. Ee, binamız sekiz yaşında. Fiyatımız bir milyon altı yüz bin T L dostlar. üç artı bir e, açık mutfak bir dairemiz var. Değerli dostlar, etrafı biraz tanıtıp hemen yukarı geçelim sizle beraber. Dostlar şurada geniş güzel bir sokağımız var. Şurada belediyenin yeşillendirme alanı var. Kültür merkezinin altındayız. Dostlar hep beraber dairemizin içine geçelim. Dairemizin içinde görüşmek üzere. Dostlar aşağıda dış cephemizi, sokağımızı vesaire gösterdik. Dairemizin içine geldik. Ben seni şöyle alayım. Girişte bizi güzel bir çelik kapımız karşılıyor. Şöyle uzun güzel bir holumuz var dostlar. Evimizin tamamında laminat parke döşenmiş. Duvarlarında şöyle desenli bir boya çalışması yapılmış. sekiz yaşında bir bina demiştik sizlere dostlar. Şuradan salona geçiyor. Ya bayram oradan geçince bir salondan tanıtalım. Çok büyük değil dostlar. Çok küçük de değil bir salonumuz var. üç artı bir demiştik sizlere. Açık mutfak, şöyle güzel de bir mutfağımız var. Tavanda bir havuz led çalışması yapılmış. Ortada bir spot konmuş dostlar. Yerlerine laminat parke. Şurada da bir patlatma taş çalışması yapılmış dostlar. Kahverengi tonlarında bir patlatma taş çalışması yapılmış. Şurada da bir dolabımız var dostlar, L şeklinde. Buzdolabımız burada. Tezgah üstünde bir mermer çalışması yapılmış dostlar. Şurada da davlumbaz setinin yeri hazırlanmış. Aynı şekilde e, fırının da yeri hazırlanmış dostlar. Şurada da küçük sadece eşya konulacak bir barımız var. Dediğim gibi dostlar çok büyük değil, çok da küçük değil bir salonumuz var dostlar burada. Dostlar kapalı bir balkonumuz var. Cam, cam balkon, katlanır cam yapmışlar şöyle tamamını. Siz isterseniz bunu açarsınız, isterseniz bu şekilde kullanırsınız. Şurada aynı şekilde kapalı bir alan yapmışlar. Siz isterseniz buraya çamaşır makinesi kurarsınız. İsterseniz şuraya termosifon da atabilirsiniz. Yani çamaşır makinesini dışarı kurabilirsiniz. Alanı kapatmışlar zaten. Kapalı bir alan yapmışlar burayı. Balkonumuz da tam kapalı alan dostlar. Tamamı cam balkon. Yavaş yavaş odaların tanıtımına geçelim. üç artı bir açık mutfak dostlar burası. Birinci odamıza geçmek istiyorum sizlere. Dostlar birinci yatak odamız yaklaşık yirmi metrekare genişliğinde güzel bir oda. Yani şuraya yatak başı şuraya gelmiş. Burada da bir televizyon alanı yapmışlar dostlar. Hatta patlatma bir taş çalışması yapmışlar. Yani güzel bir televizyon ünitesi olur buraya. Yatak odasının içinde gerçi pek fazla böyle çalışmalar olmaz ama bu dairede yapmışlar. Patlatma taş çalışması yapmışlar. Bir televizyon yapabilirsiniz buraya. Yatak başı da aynı şekilde şuraya gelmiş dostlar. İsterseniz şu alana da dolap çalışması yapılabilir. Evimizin tamamında stropiyer çalışması yapılmış dostlar. İkinci odamıza geçmek istiyorum.
Dostlar burada uzun bir odamız var. Geniş değil ama uzun bir odamız var. Yerde bir laminat parke çalışması yapılmış. Duvarlarda bir e, desenli boya çalışması yapılmış. Dediğim gibi dostlar evimiz sekiz yaşında Cumhuriyet Mahallesi'nde merkezi konumda bir ev. Dostlar en küçük odamıza geldik. Burada da iki ranzanın bir dolabın sığacağı bir alanımız var. Siz isterseniz şuraya iki tane ranza atarsınız çocuklarınız için. Şurada bir dolap sığabilir. Yani bu çok büyük bir oda değil zaten. Çok küçük de değil. İki tane yatak, bir tane dolap sığar. İki tane çocuğunuza yetecek bir alan dostlar. üç artı bir. Yani şu an bu fiyatlar artık bu bölgede iki artı birler dostlar ancak var. Burada da bir W C banyomuz var dostlar. Şu an evimizin elektriği yok. Yani şu neden elektrik yok. Ev sahibimiz evi sattıktan sonra yeni alan kişi aboneliği direkt adına aldı. Şu an evin abonesi yok dostlar. Onu da belirteyim sizlere. Bir W C banyomuz var. Onu da hafif bir gösterip videomuzu sonlandıralım. Güzel bir seramik çalışması yapılmış. Hiçbir eksiği yok dostlar. Oturma hazır. Duşakabini vesaire, klozeti. Herhangi bir eksiği yok. Dediğim gibi dostlar oturma hazır üç artı bir Cumhuriyet Mahallesi'nde merkezi konumda bir ev. Şuradan da biraz dışarı göstersene böyle, en azından konumu falan sizlere biraz aktarmak istiyorum. Dostlar şuradan gösterecek olursak kültür merkezi hemen üstte kaldı zaten. A yüz bir vesaire buradan yürüme mesafesinde bu evlerin arkasında kaldı. Kültür merkezinin dibinde şehir merkezine çok yakın bir konumda, hatta merkezi bir konumda diyebilirim sizlere. Ee, bir üç artı bir dostlar bu bölgede yani bir artı birler bir iki yüz elli, bir üç yüz, iki artı birler bir beş yüz, bir altı yüz. Yani üç artı birler genelde bir yedi yüz, bir sekiz yüz ama bu dairemiz bir tık piyasanın altında. Hani çok çok uygun değil, çok çok da yüksek bir rakam değil. Piyasaya göre e, normal bir rakam dostlar. Fiyatımız bir milyon altı yüz bin T L. E, değerli dostlar siz de bu evle ilgili detaylı bilgi için bizimle alt bölmede bulunan numaralardan iletişime geçebilirsiniz. Dostlar bugünlük de New Optimum İnşaat olarak videomuzun sonuna geldik. Siz de bu ve bunun gibi birçok içerik için kanalımıza abone olup bizleri beğenmeyi unutmayın dostlar. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Herkese iyi seyirler. Görüşmek üzere.